Merhaba sevgili arkadaşım, yeni bölüme hoş geldin. Bu bölüme bir hikayeyle başlamak istiyorum. Bir gün bir sınıf öğretmeni öğrencilerini müze gezisine çıkartıyor. Müzeye girdikleri andan itibaren bir öğrencisi etrafta ne varsa dokunabilmek amacıyla gezinmeye başlıyor. Bir diğer öğrencisi ise biraz geride kalarak tüm tabelaları okumaya, tüm panoları incelemeye çalışıyor. Bir diğer öğrencisi ise öğretmenin yanından ayrılmayarak onun dediklerini kaçırmamaya çalışıyor. Aslında buradaki üç öğrenci de aynı konuyla ilgileniyordu, aynı şeyi öğrenmeye çalışıyordu. Fakat farkında olmadan üçü de kendine uygun öğrenme yolunu seçmişti. Uzmanlar da bireylerin verileri toplama, verileri işleme ve verileri bilgiye dönüştürme konularında farklı eğilim ve tercihleri olabileceği konusunda ortak görüşe sahipler. Burada sözünü ettiğimiz üç öğrenci ise üç temel öğrenme stilini temsil ediyor. Bunlar kinestetik, görsel ve işitsel. Bu üç farklı öğrenme stili bin dokuz yüz altmış yedi yılında Doktor Rita Dove ve Doktor Kenneth Dunn tarafından ortaya konuluyor. Hadi gelin birlikte bu üç öğrenme stilini inceleyelim. bir. Kinestetik öğrenme. Bu öğrenme stiline sahip olan kişilerde dokunarak, uygulayarak veya bizzat sürece dahil olarak öğrenme ön plandadır. Deneyler, fiziksel araç gereçler veya uygulama projeleri bu öğrenme stiline sahip kişilere daha fazla hitap eder. Kinestetikler için öğrenme teknikleri nelerdir? Normal şartlar altında öğrencilerin masa başında ve düzenli ortamda çalışmaları tavsiye edilirken, kinestetikler için daha esnek davranılması tavsiye edilir. Hareket olarak çok fazla kısıtlanmaktan hoşlanmadıkları için bu öğrencilere ders çalışma esnasında hareket olanağı tanınırsa onlar için daha verimli olacaktır. Örneğin bir öğrencinin okuma yapması gerekiyorsa bu okumayı oda içinde volta atarak okuyabilir. Onlara gezerek, görerek, katılım sağlayarak öğrenme imkanı tanımak gerekir. Bu öğrenciler küçük bir işle meşgul olduklarında dahi eşyalarla uğraşmayı severler. Bu yüzden temas edebilecekleri eğitsel malzemelerle onları desteklemek onlar için daha faydalı olacaktır. Onları bol bol deney yapmaya teşvik etmeli ve buna imkan tanımalıyız. Bunu yaptıkça öğrencilerin verimi mutlaka artacaktır. iki. Görsel öğrenme stili. Bu öğrenme stiline sahip olan kişilerde görerek, gözlem yaparak ve okuyarak öğrenme daha baskındır. Görsel tablolar, renkli şemalar ve grafikler görsel öğrenme stiline hakim öğrencilere daha fazla hitap eder. Görseller için öğrenme teknikleri nelerdir? Görsel öğrenmeye yatkın öğrenciler ders esnasında not aldıklarında konuyu daha rahat öğrenip hafızalarında kalıcı kılabilirler. Bu öğrenciler özetler çıkararak, önemli notlar alarak çalışmalarını daha verimli hale getirebilirler. Önemli bir şey gördüklerinde ise orayı renkli kalemle işaretlediklerinde o konuyu daha rahat öğreneceklerdir. Bir problem çözdüklerinde ise problem aşamalarını tek tek not ederek keşfettikleri yöntemi kalıcı hale getirebilirler. Görseller, tablolar, şemalar, grafikler bunların öğrenmelerine yardımcı olacak bir diğer unsurlardır.
üç. İşitsel öğrenme stili. Bu öğrenme stiline sahip olan kişilerde dinleyerek, tartışarak ve sık sık iletişim kurarak öğrenme daha baskındır. Seminerler, ses kayıtları ve benzeri ögeler bu öğrenme stiline sahip olan kişilere daha fazla hitap eder. İşitseller için öğrenme teknikleri nelerdir? İşitseller kendilerine eşlik edecek bir çalışma arkadaşı olduğunda daha etkili çalışabilirler. Okuma ve dinleme sırasında bu çalışmaları ses kaydına alıp tekrar dinlemeleri onlar için daha faydalı olacaktır. Sesli okuma yöntemini kullanmalılar. Yani önemli yerleri yüksek sesle okuyarak çalışmalarını hızlandırabilirler. Bir derste anlatılanı tekrar etmek istediğinde öğretmenin anlattığı gibi tekrar ederse eğer bu onun hatırlamasına yardımcı olacaktır. Evet sevgili arkadaşım, bu bölümde öğrenme stillerini konuştuk. Sen hangi öğrenme stiline sahip olduğunu düşünüyorsun? Lütfen yorumlarda bizlere belirt. Son olarak kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.